Herkese merhabalar. Bugün Pioneer E Q altı bin beş yüz bir cihazımız geldi. Ee, cihazımız geldiğinde arızalıydı. İki kanat çalışıyordu. Sap ve diğer çıkışlarda sıkıntı vardı. Ee, cihazımız daha önce bir müdahale görmüş. Yanlış müdahale yapmış cihaza. O yüzden toparlanamamış. Ee, arkadaşımız bana ulaştı. Ee, cihazı bugün geldi. Bugün gün içinde hallettik cihazını. Ee, cihazımızın giriş opamp çiftleri e, arızalıydı. E, bunların birebir yine orijinaliyle e, değişimini sağladık. E, yapılan müdahalenin hepsini iptal ettik. Köprüler falan var şimdi köprü atılmış sağdan soldan. Onlar hepsi temizlendi. Cihaz olması gerektiği gibi eski haline geri çevrildi. Şu anda e, dört dörtlük bütün kanallar, iki çıkış ve sap çıkışı e, çalışmaktadır. Görüldüğü gibi. Evet, bu gibi cihazlarda e, orijinal parça kullanmak e, gerekiyor bir de. E, sürekli orijinal parça takıyorum ben. E, o yüzden masadan hiç kaçmıyorum. Neyse o. E, bu gibi arızalı arkadaşlar varsa bana alttaki numaramıza ulaşabilirsiniz. Elimizden gelen desteği yardım yapmaya her zaman hazırız. E, bu gibi cihazları işin ehli olan arkadaşlara ulaştırırsanız daha iyi olur. E, bilginiz olsun. E, geri dönüş olmayan hataları da olabilir cihazlarda. E, bilginiz olsun. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.